Merhabalar, ben Merve. Yaklaşık altı buçuk ay önce İbrahim Hocam'da mide balonu taktırdım. seksen kilo ile çıktığım bu yolculukta bizim hedefimiz yaklaşık olarak altmış iki kilo civarıydı. Ama biraz da tabii bu benim azmimle, diyetisyenimizin desteğiyle şu an elli yedi kilodayım. Artık idealime kavuştum. Çok yakın bir zamanda balonum çıkacak. Uzman bir ekibin içerisinde olmak gerçekten insanı güvende hissettirdi ve bu süreci daha kolay atlatmama vesile oldular. Şunu söylüyorum ben, şu ana kadar kendime yaptığım en güzel yatırım oldu. Balon öncesi Merve'de şöyleydi. Bir oğlum var sekiz yaşında ve ben onunla koşturamıyordum, top oynayamıyordum, ayakkabılarımı bağlamaya eğilemiyordum. Nefes darlığı çekiyordum. Zorlanıyordum. Aynaya baktığım zaman kendimi mutsuz hissediyordum. Kıyafetlerim yakışmıyordu. Balon sonrası Merve'de artık dolabımda olan bir kıyafetim <laughs> kalmadı. Büyük bir alışveriş yapmak zorunda kaldım. Ama artık ailemle bolca vakit geçirebiliyorum. Yürüyüş yapabiliyorum, koşabiliyorum, oynayabiliyorum ve istediğimi de yiyebiliyorum. <laughs> Ama kilo da almıyorum şu anki süreçte. Ben çok mutluyum. Obezite tedavisinde eğer ki çok aşırı kilonuz yoksa ama vermeniz gereken de kilolarınız varsa bence balon en ideali. Artık aynaya baktığımda mutluyum, pozitifim ve artık daha özgüvenli ayaklarım yere basıyor. Sizler için de bu yolculuk bence başlamalı artık.